Esselamu Aleyküm Rabbimin güzel kulları.
Ve aleykümselam güzel insan, saygıdeğer hocam.
Eyvallah yiğitlerim. Bugün de yirmi üçüncü sözden bir vecize okuyacağız inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zulmeti küfür ile esfeli safiline düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer.
Zulmet ve küfür ne demektir Gül Dede?
Zulmet karanlıktır. En büyük karanlık küfür karanlığıdır. Küfür inkar etmek demektir. Küfür kendi varlığını ve bütün bir alemi sahipsiz kabul etmektir. Küfür kalbin ve aklın karanlıkta kalmasıdır. Karanlıkta bir şey okunur mu?
Hayır.
En güzel bir kitap olsa bile karanlıkta okunmaz. İnanmayan bir insan kendisinin Allah'ın bir kitabı olduğundan habersizdir. Bir tek göz için göz bölümü var tıp fakültelerinde. Gözü anlamak için binlerce asistan, doktor, doçent, profesör yetişmiş. Gözü anlamak için binler çalışmalar yapılmış, kitaplar yazılmış, tebliğler sunulmuş. Bize göre göz nedir? Bir ufak yağ parçası. Ama ağzına kadar ilim dolu. İşte küfür karanlığına düşen insanlar kendilerini de kainatı da okuyamıyorlar.
Esfel-i safilin nedir? İnsan esfel-i safiline nasıl düşer Gül dedem?
Esfel-i safilin aşağıların aşağısı cehennemin en aşağı yerleridir. İnsan kendisine verilen yeteneği, kabiliyeti bu büyük sermaye yanlış yerde, küfürde, isyanda, zulümde, ahlaksızlıkta kullanırsa o insan çok büyük zarar eder. Onunla da kalmaz, esfel-i safiline düşer. Esfel-i safilin de dünyada gerçekleşiyor. İnsan burada alçalıyor, kendisine verilen insanlık sermayesini kötü kullanıyor, alçak insan oluyor, adi insan oluyor, ahirette de alçak, adi insanların yanına konuluyor. Gelecek derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin mümin kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.